Dialogue in the Dark İstanbul'un ilk doğum günü çocuğu
Şirvan Akan, merhaba.
Şirvan. Evet Şirvan, nereden geldi doğum gününü Dialogue in the Dark'ta kutlamak?
Bir sürpriz yapıldı bana aslında erkek arkadaşım, ben hiçbir şey haberim olmadan buraya geldim, Gayrettepe'de ne var ya falan diye düşünerek. Ondan sonra meğerse toplamış arkadaşlarım annemi böyle bir şey hediye etti bize. Yani hepimiz buraya geldik ve çok keyifli geçti. En değişik doğum günü kutlamalarımdan biriydi. Çok huzurlu hissettim. Böyle hani normalde doğum günü kutlamalarında böyle bir mutlu gözükmek zorunda kalır insan. Evet efendim çok sağ olun hediye için <laughs> falan diye. Burada böyle bir herkes özgür şarkılar söyledik içeride. Çok değişik bir deneyimdi. Çok minnettarım. Çok hoş bir organizasyon.
En beğendiğin bölüm neresiydi?
Tekne. <laughs> Evet.
Tekne. Teknenin adını söylediler mi?
Sürprizini vermeyeyim ama. Teknenin adı Sevdalım.
Öyle mi?
<laughs> Değil mi?
Rehber kimdi? Murat Bey.
Murat Bey, ay, ay, ay. <laughs>
Tamam. Peki, çok çok teşekkürler.
Ben çok teşekkür ederim.